Anne ya, sabahları ben uyurken odama süpürgeyle dalmasan olur mu? Çok rahatsız oluyorum. Tabii, ben iyi bir anne olamadım ki. Ah ah, hiç değerimi kıymetimi bilen yok mu evde. Anca yat oğlum, anca yat. Heh, köle çalışıyor zaten. Oh ne güzel. Keşke ben de yan gelip yatabilsem. Ama bizim emekliliğimiz mezarda. Ay! Anne ne oldu? Yemeğe tuz koymayı unutmuşum. Anne ya o nasıl bir tepki ödümü kopardın. Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa bir de bana çay koy. Tamam anne bir dakika. Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme. Ben 9 ay karnımda taşıyayım. Yemeğim yedireyim içmeyeyim içireyim şunun yaptığına bak. Canım oğlum gel biraz içeriye kurban oldum. Tamam anne geliyorum otur biraz. Baban konuşacak biraz seninle. Tezgah lan bu. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum baba. Anca oyun oyna zaten. Ne oldu baba? Biz sana 8 sene önce gitar almıştık. Nerede o? Nasıl yani? Hani öğrenecektin? Sen adam olacaksın da ben göreceğim. O ağzından çıkanlara da dikkat et. Kemiklerini kırarım senin. Tamam baba. Oy kıyamam oğluma. Yüzün uf mu oldu senin? Gel hemen temizleyelim. Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın. Ne oldu anne? Anne bu ne ya? <laughs> şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi? Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel. Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor. Bu yeni nesil bir garip vallahi ya. Anne sen de beni çocukken ne döverdin ha? Aa olur mu? Ben sizi hiç dövmedim. Yanlış hatırlıyorsun. Hanım ne yapıyorsun? Antrenman yapıyorum. Ee... <laughs> Hayda annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba? <laughs>